Güzel Türkiye'm. Dünya haritası üzerinde Türkiye küçük bir kara. Edirne'den Van'a kadar 82 vilayeti ara. Yabancılar dört mevsimi birden yaşayıp görmek için gelirler bura. Haritası bile güzel Türkiye'm. Üç denizi bir karası ile haritasını çizersin. Yediye ayrılmış içindeki bölgeleri gezersin. Tarihimiz çok, Osmanlı'nın eserlerinin fotoğrafını çekersin. Tarihi ile bile güzel Türkiye'm. Ege bölgesinden çıkalım yola. 8 vilayetini tek tek bula. Kantaron yağı tatil beldemiz olan Muğla. Kelebekler Vadisi güzel Türkiye'm. Mermer denilince Afyon'dur. Sucuk ve kaymağını yersin. Zeytinyağı ve inciri ile meşhur Aydın, Efeler diyarındasın. Manisa dediğinde üzüm diyarı ve şehzadeler kentindesin. Bolluğu ile güzel Türkiye'm. İzmir'in saat kulesi, kordonu, limanı, fuar alanı. Pamukkale'si, horozu Denizli'nin, özel gönlümdür gönüllerde kalanı. Çinisiyle meşhur Kütahya, kaplıcalarında çok olur şifa bulanı, her şeyiyle şifa veren güzel Türkiye'm. İç Ege'de olan Uşak, küçük bir şehir. İlkler şehri olarak Türkiye onu seçer. Halısı, kilimi, şekeri, %95 battaniyesi derken gelip geçeni tarhana çorbasını içer. Dört vilayetlerle etrafı çevrili. İzmir-Ankara yolu içinden geçer. Böyle güzel vilayetleriyle güzel Türkiye'm. İç Anadolu Konya deyince Mevlana gelir akla. Ovasında buğdayları biçelim. Karaman'ın koyunundan sonra Eskişehir'e geçip bıt bıtı çorbasını içelim. Kırıkkale'de silahları çıkarıp Ankara'da başımıza yönetici seçelim. Aksaray Ihlara Vadisi'ni gezip Arabaşı'ndan, Kayseri'de pastırma sucuğundan vaz mı geçelim?
Bozok şehri ve testi kebabı Yozgat'ta, Kangal köpeği Sivas'tan çıkar. Yeraltı şehri Kırşehir'de, Nevşehir Kapadokya balonlarıyla havada uçar. Çankırı'nın Kaya Tuzu mağarası, patatesiyle ünlü Niğde gazozu iç açar. Anadolu'suyla güzel Türkiye'm. Akdeniz bölgesi, tatil beldesi ve Düden Şelalesi deyince akla Antalya gelir. Osmaniye'de içli köfte, yer fıstığı, Mersin'in tantunisi, kebabı ve şırdanı Adana'da yenir. Burdur İnsuyu mağarası, Salda Gölü, Isparta'nın gülü halısı odaya serilir. Maraş'ın kahramanlığı ve dondurması, Kilis'in yorganı, Hatay'ın künefesi ile güzel Türkiye'm. Marmara bölgesinde tüm dünya devlerini burada İstanbul buluşturdu. Bursa'nın İskender'i, Uludağ'ı, Cumalı Kızı, Osman Bey'in nicelerin türbesi Allah'a kavuşturdu. Edirne'nin Selimiye Camii peyniri, Kırklareli'nin sarma kadayıfı, Dupsina mağarası, Pişmaniyesiyle anılan İzmit Körfezi, Tekirdağ'ın manda yoğurdu, Körfezi ve Interpol şehriyle güzel Türkiye'm. Yalova'nın marinası termali, Balıkesir höşmerimi, Susurluk ayranı. Çanakkale'de ilk akla gelen Seyit Onbaşı'nın yaptıkları, yiğitlerin harmanı, Adapazarı'nın kabak tatlısı ve ayvası, Bilecik Şeyh Edebali, Ertuğrul Gazi'nin herkes hayranı, yiğitleri ve şehitleriyle güzel Türkiye. Karadeniz bölgesinde Bolu'nun aşçısını, Abant Gölü'nü, Düzce Saklıkent ve Aktaş Şelalesi'ni analım. Zonguldak'ta Uzun Mehmet'le taş kömür madenini kazalım. Karabük'te Safranbolu evlerini, demir çelik fabrikasında iş bakalım. Bartın Amasra Kalesi'nden gölüne olta atalım. Şelaleleri ve madenleriyle güzel Türkiye'm.
Kastamonu sarımsağı, Çorum'dan leblebiyi alıp Sinop Kalesi cezaevine bir göz atalım. Amasya'nın elması, Ordu Giresun'un fındığı, Samsun'da Bandırma Gemi Müzesi'ni gezelim. Tokat'ın kesecisi, bağ yaprağı, Trabzon ekmeğiyle hamsi tavasını yiyelim. Leblebisi, fındığı, hamsisiyle güzel Türkiye'm. Gümüşhane Tomara Şelalesi, Taşköprü Yaylası'nda pestilini seçelim. Bayburt'ta yeraltı şehrinden Sarıkaya Şelalesi, Soğanlı Geçidini geçelim. Artvin'de boğa güreşlerine bakarken Rize'de demlemiş çayını içelim. Yaylası ve çayıyla güzel Türkiye'm. Doğu Anadolu'ya Elazığ'dan girip Keban Barajı'nı, Hazar Gölü'nü geçelim. Dadaşlar'da hava soğuk olur. Orada çağ kebabı yemek için Erzurum'u seçelim. Tunceli Dersim'de Munzur Dağları, Pertek Kalesi, Muş'ta Helimaşı çorbasını içelim. Dağları ve şelalesi, ovası, lalesi, barajı ile güzel Türkiye'm. Bingöl'de Zak Mağarası, Yüzen Adaları, Bitlis'in 5 minaresini, Kars'ın Sarıkamış Şehitliği, Ardahan'ın hayvanı ve kazını, Malatya'nın kayısı ve pestilini, Şırnak Cudi Dağı Dicle Nehri üzerinde, Hakkari'nin Taş Köprüsü'nü, Van Gölü'nde Akdamar Kilisesi, kalesi ve kedisini, Erzincan'ın Karanlık Kanyonu, doğal petek balı, tulumu ve bağını, Ağrı Dağı'ndan uçup Iğdır Aras Nehri, Anıt Müzesi ve Leylek heykelini görelim. Kayısısıyla, gölüyle, balıyla güzel Türkiye'm. Güneydoğu'da Diyarbakır'dan karpuzu alıp Adıyaman Nemrut Dağı'na çıkalım. Gaziantep'ten baklavayı, Şanlıurfa'dan kebap alıp Balıklı Göl'ün kenarında sofra açalım. Siirt'ten fıstığı, Batman Hasankeyf'ten, Mardin kapısından çıkalım. Doğusu, batısı, güneyi, kuzeyi her yeriyle güzel Türkiye'm.
Buraloğluyum. Türk ve Türkiye'li olmak verir bana gurur. Ecnebisi, Çerkezi, Boşnağı, Lazı, Kürdü, Türkü aynı topraklarda durur. Türkiye'me kem gözle bakıp bölmek isteyenlerin kökleri kurur. Hilali yıldızı, bayrağı şehitlerin kanıyla boyanmış güzel Türkiye'm. Hilali yıldızı, bayrağı şehitlerin kanıyla boyanmış güzel Türkiye'm, güzel Türkiye'm.